Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yaz sebzelerinden bol vitaminli ve mineral deposu olan çok sağlıklı ve lezzetli, bir o kadar da hafif olan yumurtalı semizotu kavurması yapacağız. Hemen vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçelim. Biz buna soğukluk diyoruz. Diğer bir adıyla da semizotu. Hiç bıçak değdirmeden elimle ayıkladım. Bol suda üç dört kez güzelce yıkayalım. Daha sonra soğukluğumuzu çok az bir suda yaklaşık bir çay bardağı kadar suyun içerisinde iki üç dakika kadar diriliğini kaybetmeyecek bir şekilde haşlayıp soğuk sudan geçirelim. Fiyatı da çok uygun arkadaşlar. Kilosunu on liradan aldık. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yumurtalı semizotu kavurmasına geçmiş bulunmaktayım. Tenceremizin ya da tavamızın içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Yağımız iyice erisin. İyice ısınan yağımızın üzerine bir tane orta boy kuru soğanımızı çok küçük olmayacak bir şekilde doğradım. Yarım adet de kapya biber kullandım. İkisini şöyle iki üç dakika kadar soteleyeceğim. Kavrulan soğan ve biberlerimizin üzerine bir tatlı kaşığı salça ilave edelim. Salçamızı da şöyle bir iki dakika kadar kavuralım. Çok fazla salça kullanmayalım. Zepselerde çok fazla salça iyi olmuyor. Kavrulan salçamızın üzerine iki üç dakika kadar haşladığımız soğukluğumuzu ilave edelim. Hepsini beraber şöyle iki üç dakika kadar daha soteleyelim. Yeterli miktarda tuzumuzu, karabiberini, tatlı toz biberimizi de ilave ediyorum. Kavrulan semizotumuzun üzerine üç tane yumurtamızı kırıyorum. Yumurtalar tavuklarımızın yumurtası, organik.
Şöyle kaşıkla biraz dağıtıyorum. Ben böyle seviyorum. Üzerine de biraz pul biber serpiyorum. Ocağımızın kısık ayarında usul usul yumurtamızı pişmeye bırakıyorum. Yumurtalı semizotu kavurmamız gerçekten çok güzel oldu. Şöyle servis tabağımıza da almak istiyorum. Çok besleyici ve sağlık açısından da çok faydalı bir sebze olan yumurtalı semizotu kavurması yaptık. Gerçekten de çok sağlıklı ve hafif bir lezzet oldu. Bizler bu lezzeti çok beğendik. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olmak ücretsizdir. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.